Ben Tarık olsam kaçacak hiçbir yerim kalmasa buraya atardım kapağı.
Umarım Tarık da aynı şeyi düşünmüştür. Bu iş çok uzadı çocuklar. Artık şansımız dönmeye başlasa iyi olacak ha?
Tarık içeride olabilir. Çok dikkatli olun. Bastığımız yere bile dikkat edelim.
Tuzaklı bomba olabilir. O manyaktan her şey beklenir.
Hadi dağılın etrafa. İki kişi arkayı tutsun. Ali, Ezgi.
Hadi. Selin. İnşallah kaçırmamışızdır.
Şşt, pencerede hareket var, dikkat edin.
Silah var, dikkat.
Dur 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 dur.
At silahını polis.
Niye geldiniz? Ne istiyorsunuz?
Önce şu silahı at, öyle konuşalım.
Aptal olma, ölürsün Nevzat.
Tarık yok burada. İstiyorsanız girin bakın.
Yanına yaklaşıyorum. Elim tetikte, akıllı ol. Tarık'ın babası olduğu belli. Onun kadar manyak. Bu kadar polisin karşısına elinde tüfekle çıkılır mı?
O katille hiçbir şeyimiz benzemez bizim.
İnsanoğluna katil der mi be?
Öyle ol, olmaz olsun.
Arkadan çıkış yok. Pencere demirleri var. Kimse kaçmış olamaz.
Tarık geldi mi buraya?
Gelmedi.
Yalanını yakalarsak oğlun yüzünden başın yanar ona göre. Demedi deme.
Şerefsiz herifler. Babamdan ne istiyorsunuz lan? Adi köpekler ya. Allah kahretsin.